Merhaba arkadaşlar. Umarım şu an video kaydı başlamıştır. Ben de tam emin değilim çünkü. Bazen başlatmıyor, neyse. Arkadaşlar biraz <laughs> troll bir giriş oldu sonra ama bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hello Neighbor'a e, tekrardan ikinci bölüm olarak devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Act biri geçme tekniklerini en hızlı şekilde göstereceğim. Dediğim gibi on beş abonede hi-, hile indirmeyi gösterecektim. Ee, onu göstereceğim. Ee, diğerki bölüm eğer yorumlarda bir yorumda bile gelsin arkadaşlar hile göster diye. Gel-, gelirse hemen hile indirmesini göstereceğim arkadaşlar. Bir de bugün oyunda olmayan eşyalar var. Yani genelde bu en genel eşya, tek bu. Alınamayan tek eşya. Bunun bilgisini toplayamazsınız. Yani Static Mesh Actor diye geçer bu. Böyle normalde bu hileyi indirmeyi göstereceğim. Bir de Act biri geçme tekniklerini vereceğim. Öncelikle Act bir geçme teknikleri verelim. Hilesiz geçeceğiz arkadaşlar. Act bir en hızlı şekilde hilesiz nasıl geçersiniz anlatıyorum bu bölüm arkadaşlar. Hemen yakalasın. Bu bölümü geçelim. Hiç bu animasyonları izlemeyeceksiniz. Direkt arkadaşlar geleceksiniz buradan. Şu odanızı açacaksınız. Şu şekilde iki tane şunlardan alacaksınız ve direkt şuraya gideceksiniz. Buraya neden gidiyoruz? Buraya çatıya çıkmak için gidiyoruz. Çatıya neden çıkıyoruz? Şimdi hemen anlatacağım. Biraz aksiyonlu bir kısmı da var yani. Hep, hep aksiyonsuz değil. Böyle de bir bölüm olur umarım. Videomuza da bir like atın arkadaşlar. Yani zor abone geliyor. O yüzden biraz daha abonelerimiz hızlı artarsa, yani bir on yedi abone olsak sevinirim. on yedi sıradaki abone hedefimiz de on yedi olsun arkadaşlar. Şimdi bu bölgeye geldiniz ya. Benim yaptığım tekniklere geldikten sonra bu anahtarı alıyorsunuz. Ve bu anahtarı aldığınızda zaten oto işleri hallediyorsunuz. Bu bölümü açın. Burası size kolaylık sağlayacaktır. Wilson'a yakalanmamanız gerekiyor. En aksiyonlu bölüm burası zaten oyunda. Eğer şu arabadan sağ salim alabilirseniz eşyaları zaten. Tamamdır. Sağ salim aldıysanız arkadaşlar, şuradan bir çöp kutusu artı bir çöp alalım. Bunu atabilirsiniz zaten, gereksiz artık. Asıl gerekli olan şeyleri aldınız şimdi. Benim aldıklarımı alabilirsiniz. Bunlar daha yararlı olacaktır. Evet. Bunları yine aldık. Yine çatımıza çıktık. Ve buraya tekrar geldik. Hiç yakalanmadık arkadaşlar. Bakın. Hiç. Sonra mıknatısı alıp burada duvara şöyle aratıyorsunuz. Ve kırmızı anahtar normalde çok e, yönen, yöntemlerle aranıyor ama siz bu şekilde alabilirsiniz. Oyunu en hızlı geçme tekniği bu arkadaşlar. Yani o kadar hızlı geçiyorsunuz ki.
Kimse anlayamazsınız. Speedrun'a girişebilirsiniz. Act bir speedrun'ı gibi bir şey olsaydı girseydiniz alırdınız. Ne yapacaksınız anlatayım hemen arkadaşlar. Şuradan çöp kutu alacaksınız. Sonra Wilson evine girmezken yapacaksınız bunu. Oğlum <laughs> bir anda dönünce korktum bu arada. Tamam, şunu atıyorsun. Normalde şu mıknatısı atalım şunun kafasına. Aga yakalandık ya. Tutmadı bir türlü. Şunu zaten bu bölümden sonrası kolay. Tabii şu kapıdan Wilson'un çıkmasını beklerseniz çok daha kolay alırsınız zaten. Tabii Wilson çıkma, çıkarsa arkadaşlar. Dikkat edin. O yüzden hemen girdiniz bodrum katına. Evet. Bodrum katına girdik ya abi, bu kadar hızlı ge- geçebilir misiniz? İşte bu kadar hızlı geçmenin yöntemi budur arkadaşlar. Şuradan bir tane şuradan inebilirsiniz. Bunu alıyorsunuz. Bunlar sahte. İki tane aldığınızda zaten geçmeye yetecektir. Şimdi ne yapacağımızı anlatıyorum. Tekrar buradan geçiyorsunuz. Videoyu aktif nokta bilgisayar olarak zaten bulursunuz. Bir like gömçürün. İki like da yeni video gelecek. İki like. İki like arkadaşlar. Sadece iki like. Yani çok bir şey istemiyoruzdur herhalde. İki like da gelmezse yani. Az, azıcık acıyın diyeyim, ne diyeyim. Bu arada arkadaşlar burada Wilson var ama sesi size geliyor mu bilmiyorum. Normalde Wilson cidden var bu level'da. Yok gibi geliyor. Ama bu, evet, çok fazla zamanda da geçemezseniz bu level'ı arkadaşlar. Wilson geliyor. Ben şu an bug'dan dolayı geçemedim. Bug'lar yapmamız gerekiyor ki geçin. Yalnız ikisi birden ortalığı karıştırdı. Bayağı bir zamanınız var yani. Ama çok sinir oldum. Birini kullanacağım sadece. Normalde bu level çok kolay kısmı. Aga of, nereye fırladın ya? Lan oğlum. Şurada bir düzgün durur musun? Heh. Buranın üstüne çıkıp buranın da üstüne çıkabilirseniz. Abi çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Bu normalde oluyor arkadaşlar. Bu bug çalışan bir bug. Bu komşunun bodrum katı zaten. Yani Hello Neighbor oynayanlar bilir. Nasıl geçileceğini bilmeyebilirsiniz. Bu çok normal. Bu arada eğer arkadaşlar level'ı geçemezseniz e, hemen yenilerseniz süre sıfırlanır ama eski yerinize dönersiniz yani. Bu kötü yanı olan kısım. Arkadaşlar vallahi çalışmıyor bug ya? Heh, şöyle çalış mis. Şuna atlar mısın? Vallahi çıldıracağım abi. Ortam karıştı vallahi arkadaşlar. Ben en iyisi bunu bir yenileyim çünkü olacak gibi davranmıyor. Oyun bize hiç buglarımı çalıştırmıyor şu an. Şuna bakın nereye fırlıyor ya. Sonunda Wilson gelecek. Vallahi abi şuna bak, sürekli kayıyor. Ha, düzgün dur Allah'ım ya. Vallahi bir tuhaf düzgün durmadı ya. Beni uğraştırdın. Yetti mi şimdi? Fantezik olarak arkadaşlar çok sorunlu bir level burası. Geçmeniz zor yani. Uğraştırır, anladınız mı? Fantezili bir level bu. Evet, sonunda başardık. Bu kısmı açıyorsunuz. Bundan sonrasını yapamazsanız sorun değil zaten. Çok kolay bir kısım. Tekrar geldiğiniz yerlerden geçiyorsunuz. Eğer nereden geldiyseniz zaten tek bir yolu var buraya girişin. Bunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra Wilson'la kapıştığınız zaman burada bitiyor zaten. Bu bölümü bitirmenin yolu şu şekilde dönerek manevraları alabilirsiniz. Bu kapıya değip Wilson'a girerseniz hızlı bir şekilde bitirirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.